Kanalında yeni bir canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Milli maç var. O yüzden çok geçe bırakmayalım canlı yayını dedik. Özellikle tabii ki Trabzonspor'da Onuachu'nun geliş tarihi bekleniyor. Artı Pepe ne zaman Trabzon'da olacak? Trabzonspor başka transfer yapacak mı? Herkesin, belki de birçoğumuzun ortak görüşü sekiz numara transferi bu takımın ihtiyacı mı? İhtiyacı. Peki sekiz numara için isimler kimler? Peki Trabzonspor bu kontenjanı nasıl boşaltacak? Bunun üzerine tabii ki e, kafa yorduklarını en azından e, sizlere söylemiş olalım. Şunu da hemen belirtelim. E, birazdan tabii ki iki dünya yıldızıyla alakalı olarak önemli gelişmeler var. Onları sizlere aktaracağız ama ben bu arada gözlüğümü unuttum. Hani buradan yana uzaktan problem yok ama mesajlarınızı okuyabilmem adına e, hemen gözlüğü alıp geliyorum. Evet, gözlüğümüzü aldık e, ve geldik. Evet arkadaşlar, biraz şöyle sayımız artsın. Ee, tekrar tekrar aynı şeyleri konuşmayalım. Çok uzun bir canlı yayın düşünmüyorum. Hani son dakika iki yıldızın durumu çok merak ediliyor. sekiz numarayla alakalı olarak herkese iyi akşamlar. İsviçre'ye de iyi akşamlar. Sesimizin, görüntümüzün ulaştığı her yere, Almanya'ya da selamlar. Sesimizin ulaştığı her yere sevgiler, saygılarımızı gönderelim. Şöyle sayımız biraz yükselsin. Aynı şeyleri konuşmak zorunda e, kalmayalım. Önce tabii isterseniz Pepe ile başlayalım. Arkadaşlar bu arada e, ben şöyle yapınca siz anlıyorsunuz değil mi? Ben daha söylemeyeyim. Şunun anlamını herhalde <laughs> biliyorsunuz. E, sayımız çoğalsın. Daha çok kitleler, e, Trabzonspor taraftarları bizden haber alsın. E, bizim isteğimiz, dileğimiz o sadece. Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Belçika'ya da selamlar. Aksaray, İzmit, maşallah, Hollanda, Kosova. İbrahim Çavdar sonunda diyor bombalar patladı. Arkadaşlar beni sürekli takip edenler bilir. Ben daha önce ne demiştim? Yaklaşık bir on gün önce bu transfer harekatı başlamadan önce Trabzonspor dedim asıl bombaları, yani isim yapacak transferleri sona bıraktı demiştim. İnananlar vardı, inanmayanlar vardı. E, ama bu durumu üç aşağı beş yukarı biraz gördüm ben.
Onu söyleyeyim. Tekirdağ'da merhaba. O Prinzen, İstanbul, Fransa, maşallah Sakarya. Her yere arkadaşlar sevgilerimizi, saygılarımızı gö- gönderelim. Çünkü bu tablonun dışında bir tablo olmuş olsaydı Trabzonspor'un gerçekten işi zordu. Hem kadro kalitesi açısından hem de taraftarları tribüne çekebilmek adına çok sıkıntılı bir sürecin içine girmiş olacaktı Trabzonspor. En azından bu yıldız isimler, ben açık söylüyorum ha, eleştirenler var, karamsar bakanlar var, e, endişeli olanlar var, acaba diyenler var ama şu bir gerçek, şu bir gerçek, yalan yok, ben de inanmayanlardan biriydim demiş, e, göremedim. E, inanmadın, sen kaybettin. E, o yüzden e, şunu söyleyeyim. Trabzonspor'da e, bir kere şu bir gerçek, eğer bu transferler yapılmasaydı arkadaşlar taraftarı tribüne çekmek anlamında biraz sıkıntılar olacaktı. O yüzden Trabzonspor biraz kesenin ağzını açtı, biraz fırsat transferi, biraz isimlere yöneldi. Çünkü ilk yapılan on, on bir, on iki, on bir kişilik transfer öyle çok bizleri heyecanlandıracak boyutlarda değildi. O yüzden böyle bir şeye ihtiyaç vardı. Çıkış yolu da buydu. Yani bu taraftarın bir şekilde e, gazını almak gerekiyordu. Bu taraftarı bir şekilde tribünlere çekmek gerekiyordu. Bu takımın bir anlamda da yönetim kurulu e, tepkilerden de sıyrılmak adına bu hamleyi yapması gerektiğini zaten her zaman e, açıkça söylüyorduk arkadaşlar. Şimdi isterseniz önce e, Pepe ile başlayalım. Pepe imzasını attı. Fotoğrafı görmüşsünüzdür. Pepe paylaştı fotoğrafı. Henüz Trabzonspor paylaşmadı. E, enteresan bir fotoğraf oldu. Ayrıntı dikkatinizi çekti mi? Ben hemen söyleyeyim. Bugüne kadar genelde bütün transferlerde futbolcunun yanında Başkan Ertuğrul Doğan'ı görürdünüz. Ama bugünkü resimde Ertuğrul Doğan ayakta, İbrahim Şahinkaya, yani dayısının oğlu, şirketinin C E O'su ve aynı zamanda Trabzonspor Yönetim Kurulu üyesi olan İbrahim Şahinkaya vardı. Bu alışılmışın dışında bunlar çoğaltılmalı. Bakın bir önceki dönemde de Ahmet Ağaoğlu bütün transfer görüşmelerinde imzalarda hep o olurdu. Bakın Allah rahmet eylesin. Özkan Sümer bu geleneği çok değiştirmişti. Her yönetici farklı bir transferde imzada o olurdu. Onları da onur etmek adına arkadaşlar belki önde iki üç kişi var. Evet ama arkada da bu yönetim kurulu adına farklı farklı mecralarda bu kulübün haklarını savunan, bu kulübe bir çivi çakmaya çalışan yönetici arkadaşları var. O yüzden onların da e, ekranda görünebilmeleri adına bence e, yer yer o yöneticileri de futbolcuların yanında gösterip onları onur etmek de önemli. Yine en azından Ertuğrul Doğan böyle bir başlangıç yaptı. Pepe imzasını attı. Fransa'ya dönüyor. E, ailesiyle e, vedalaşacak. Eşyalarını toparlayacak. E, Pazar günü akşam Trabzon'da olacak. Pazartesi kalacağını zannetmiyorum çünkü Beşiktaş maçı var. E, artık gelsinler. Çok uzun bekledik. E, imzalarıydı, uçaklarıydı derken. E, o yüzden Pepe konusunda pazar günü akşam Pepe burada olacak. Mendy ile ilgili görüşleriniz var arkadaşlar. Ya adamın transferi de zor. Açıklanması da zor. Kapı da zor. Yani hiç kolay olan bir şey olmadı Mendy'de. Evet, TikTok'ta Messi ile aynı maç karesinden bir şey benim de sosyal medyada önüme düştü. TikTok kullanmıyorum. TikTok'la pek alakam yoktur. Ama tabii arkadaşlar alıp orada farklı mecralarda e, yayınlayınca e, ben de gördüm açıkçası. E, bir hazırlık var. Statta çekimler vardı bugün. E, oyuncuya bir video hazırlanıyor ama ya bu işler bence videoyu beklemek amacına kapsa o çok yanlış arkadaşlar. Ya bir kap oyuncu, bakın Berat geldi. Akşam geldi. Sabah sağlık kontrolü. Öğleden sonra pat açıklandı gitti. Şimdi eskiden başkan bizi alıştırıyordu transfere. Kalpler atıyordu. Şimdi o bilmiyorum ne kadar doğru. Başkanın e, Twitter hesabına şey e, sanal takipçi yüklemişler. Nasıl oluyorsa. E, ister istemez tepkiler oluşunca da bizim, yani açık söyleyeyim, bazı taraftarlarımız agresif yapı içerisinde kalp kırabiliyorlar. E, onlardan dolayı çok fazla Twitter'a girmiyor başkan. Kalpleri de atmıyor. Dikkat ederseniz Berat'ta da bunu yaşadık. Pepe imza attı. Pepe ile alakalı da bir açıklama, bir kalp gelmedi. Belki bundan sonraki süreçte e, kalp kullanmayacaktır. Onu sizlere en azından e, söylemiş olalım ama Mendy konusunda yani mantıken baktığımız zaman neyi bekliyoruz? Trabzonspor'da medya biriminde o kadar kişi var. Hadi bunları medya değil, dışarıda bir organizasyon firması, firmasına verip iki dakikada bu videoyu toparlayıp hazırlatabilirsiniz. Videodan dolayı değil diye tahmin ediyorum. Ben bu akşam bekledim. E, bu saate kadar bekledim. Belki ilerleyen saatlerde e, milli maç izlerken ya da milli maçtan sonra bir açıklama, bir kap gelir diye bir beklentim var. Olmadı, en kötü ihtimalle yarın e, ister istemez gecikince arkadaşlar e, ne oluyor? Bu sefer de merak ediyorsunuz, bir sıkıntı mı var? Çünkü normal gelmedi. üç ay biz bekledik. üç ay yattık kalktık. Mendy, Batista, Mendy, Batista, Mendy. O yüzden e, sizi de anlıyorum. İnşallah kısa süre içerisinde kap gelir. E, onu söyleyeyim sizlere. Ve geçelim Onuachu konusuna. Arkadaşlar Onuachu için de anlaşma tamam. Oyuncuyla anlaşıldı. Bir problem yok. Ona şey gönderildi. E, sözleşme detayları. Sözleşmeyi imzaladı. Geldi. Sadece oyuncu için, kiralama bedeli için bizim Göztepe Kulübü'ne vereceğimiz oyuncu henüz belli değil arkadaşlar. Onların istediği gitmek istemiyor. Bizim istediğimizi onlar kabul etmiyor ama çok sorun değil bu. E, muhtemelen kısa süre içerisinde çözülecek gibi e, duruyor. Pepe bir diyorlar arkadaşlar. Ben de bir artı bir olsun diye çok istedim ama henüz resmi açıklama yapılmadı. Önce bir artı bir gibi göründü ama daha sonra bir olduğu ifade ediliyor. Ama yine de açık kapı bırakıp en azından bir şey verelim. Ee, resmi açıklamayı bir bekleyelim. İnşallah bir artı bir olur. Çünkü seneye aynı transfer dönemini bir daha yaşayacaksınız. Yani bir yıl, ha şu olur bakın arkadaşlar. Bu tarz transferler nasıl olur biliyor musunuz? Çok iyi bir kadro kurarsınız. Ve size gerçekten sizi başarıya taşıyabilecek, hani Marek Hamšík tadında diyoruz ya, olmazsa olmaz bir oyuncu vardır. Bir eksiğini sağ açıktır. Hadi ya buna da parayı verelim. Bir yıl olsun önemli değil. Bizi gelsin bu yıl şampiyon yapsın mantığında bir transfer gelişseydi eyvallah onu anlardım. Ama şu anki konjonktör pek oraya doğru gitmiyor arkadaşlar. Hani elbette ki şansımız var Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray kadar. Önümüz çok güçlendi. Ee, onu söyleyeyim. Bu arada unutmadan Onuachu'yu anlatalım. Sonra da sekiz numara olayına, olayına geçeceğiz. Onuachu arkadaşlar bu gece gelmiyor. Milli maçınızı seyredin. Benim gibi yorgun olanlar varsa erkenden yatsın, uyusunlar enerjik bir şekilde. Çünkü e, Onuachu yarın gelecek arkadaşlar. Vizesi yarına kaldı ve yarın Onuachu özel uçakla İngiltere'den İstanbul'a gelecek. Sağlık kontrolü, imza derken o da eğer bir şey yoksa, gidip ailesiyle Pepe gibi vedalaşmayacaksa, eşyalarını alıp gelecekse hemen antrenmana gelecek. Çünkü pazartesiden itibaren artık çok ciddi bir sürecin içerisine giriyoruz. O yüzden bu ciddi sürecin içine girerken e, işi biraz sıkı tutmak lazım. Ben gidiyorum, iki gün sonra gelirim, üç gün sonra gelirim. Zaten çok uzun bir süreç bekledik arkadaşlar. Evet, Anje'ye veda etti. Yok, ben Mendy transferinin bu saatten sonra dönebileceğine ihtimal vermiyorum ama hani niye uzuyor ben onu anlamıyorum. Açıklayın gitsin. Oyuncu şu alacak, ilk yıl şunu, ikinci yıl şunu, dört yıllık anlaşma artı bir opsiyon. Kulübüne de şu kadar vereceğiz. Tamam, o olay bitti. Herkes bir derin oh desin. İş bitti yani. Bu saatten sonra bu kadar kamyonlar, e, minibüsler geldikten sonra havalimanına daha gideceğini zannetmiyorum ben ama çıksın gitsin çünkü biz artık Pepe ile Onuachu transferlerine odaklanmamız lazım. Şimdi Onuachu ile ilgili dediğimiz gibi yarına kaldı. Bir de arkadaşlar Onuachu'yu oynatabilmek adına bilmiyorum, bu tabii ki bizim işimiz değil, bu Nenad Hoca'nın işi. Nenad Bjelica'nın işi ama şunu söyleyeyim sizlere. Ee, bu oyuncudan faydalanabilmek adına bir kere çok kafa yorması lazım. Kanat organizasyonları. Yani şöyle söyleyeyim, bu oyuncunun şöyle bir özelliği yok. Bir Sörloth gibi adam eksilteyim, adam geçeyim, çalım atayım çok fazla yok. Ceza alanı içerisinde duran toplarda çok etkili. Stoperlerin arasından yükselip, onların üzerinden yükselip e, ve attığı e, gollere baktığımız zaman yüzde ellisini şu ana kadar kafayla atmış. Demek ki kafa gollerinde de çok etkili bir e, santrafor alıyoruz. Şimdi kafa gollerinde etkili bir santrafor alıp devamlı yerden e, oynamaya çalışırsak e, haliyle adamın performansının yansımasını e, çok fazla göremeyeceğiz. O yüzden işte Nenad Bjelica e, oyuncunun özelliklerini, yeteneklerini çıkarabilecek bir oyun mantalitesi benimsemesi gerektiğini her zaman e, söylüyoruz. Bakalım Onuachu için neler yapılacak onu göreceğiz hep birlikte.
Arkadaşlar Denswil konusu, şunu söyleyeyim, üç gündür antrenmana çıkmıyor. Sakat olduğu söyleniyor ama bir sakatlığı yoktu. İzinde mi sakatlandı bilmiyorum ama bu konunun üzerindeyim, araştırıyorum sizleri daha doğru bilgilendirebilmek adına da. Ama içimde bir endişe yok mu? Var. Yani ben sakat olduğuna pek ihtimal vermiyorum. Çünkü antrenman yoktu. Hani antrenman olsa anlarım. Kasımpaşa maçı sonrası kadrodaydı. Ondan sonra zaten e, izin verildi. Dört gün geldi sakat. Bilmiyorum yani. Yolda yürürken herhalde ayağa kaydı. Yani aklıma başka bir şey gelmiyor. Süleyman Cebeci arkadaşlar olacak. Ama şimdi tabii transfer çok yoğun geçiyor. Bilmiyorum, bugün cuma görüşme olacaktı ama hani ona şey geldi, Pepe geldi. E, Nicolas Pepe ile ilgilenildi. Sağlık kontrolü şu bu. Bugün bir görüşme olduğunu bilmiyorum ama yarın muhtemelen bu Süleyman Cebeci tarafından da menajeriyle görüşüp e, bir kendi te- temsilcisi var. Bir de Mirsat Türkçan var ama ben e, kuzeni bu işlerle ilgileniyor. Ondan en azından bir bilgi almaya çalışayım arkadaşlar. E, bunun dışında sekiz numara transferi. Arayış var. İsimler var. Ama kontenjan her şeyi sıkı, e, kontenjan her şeyin önüne geçiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Seka gündemde ama ciddi sakatlıklar yaşamış arkadaşlar. Yine bugün ilk videomuzda sizlere verdik. Maykala Saparenko yine Ukraynalı gol, e, Ukraynalı orta saha oyuncusu da Trabzonspor'un yirmi dört yaşında. E, bu sezon yedi maç, bir gol, bir asist. Geçen sezon on iki maç, iki asistle oynamış. Ama o da çapraz bağ, e, çapraz bağ kopmuş. E, ciddi biraz sakatlıklar yaşamış ama şu anda toparlanmış bir oyuncu gibi görüyor. İşte bu son dakika transferlerin en önemli özelliği şu arkadaşlar. Hani derler ya, gö-, e, kaş yapayım derken göz çıkarmayacağız. Niye? Çünkü son dakikada iyi bir isim bulursunuz ama bir bakarsınız ki adam üç ay topa vurmamış, ayak gitmiş. Ondan sonra alırsın, göndermek için de uğraş dur arkadaşlar. Çok kolay değil, onu sizlere söyleyeyim. Ee, o yüzden alırken çok in-, e, ince hesaplar yapmanız gerekiyor. Aldınız, hemen de gönderemiyorsunuz. Parasını vereceksiniz. Yazık, günah yani. İşte hani diyoruz herkes bu işe, yöneticiler özellikle kendi işi gibi sarılmalı. Kendi işindeki ciddiyeti buna verirse zaten bu tür şeyler çıkmaz. Arkadaşlar Basic hala gündemde. Gündemden çıkmış değil. Onu söyleyeyim sizlere. Biraz önce hani Seka ve Saparenko'yu konuştuk ama, e, orada oyuncu ayrılmak istemiyor Lazio'dan. Kulüp bırakmak istiyor. Hoca devreye girdi. Arada bir, e, şey yapmaya çalışıyor hoca, ikna etmeye çalışıyor. Olur olmaz bilmiyorum ama hani bugün tamam ben geliyorum dese nasıl alacaksınız oyuncuyu? Şu anda öyle bir durumdayız ki biz Onuachu, Pepe ve e, Mendy transferlerini açıkladığımız anda biz Orsic'i dondurmuş olmamız lazım. Koita'yı göndermemiş olmamız lazım. Djaniny zaten gitti. Transferi doldurduk. Kontenjan dolu. Bir isim daha mı alacağız? O zaman arkadaşlar Visca mı gider? Denswil mi gider? Bardi mi gider? Larsen mi gider? Yani bir yabancı oyuncu mutlaka ve mutlaka göndermek zorundayız. O yüzden E, bunu yap, yapmadan, kontenjan boşaltmadan bugün on numarayı konuşacağız tabii ki. Çünkü yönetim araştırıyorsa niyet var. Ama tabii bizim şu anda bilmediğimiz hocayla yönetim arasında bir diyalog vardır. Hocam ben, bizden sekiz istiyorsun güzel ama alırsak kimi göndereceğiz? Kimi göndermemizi istiyorsun? Şartları nedir? Bunun plan arkada, arka planda bunun hesaplarını mutlaka yapın. Arkadaşlar Fernandez zannetmiyorum. Hocanın transferi. Bakın yani Benkovic zannetmiyorum. Hoca aldığı transferleri ben aldım, hata yaptım dedirtmez. Bakın kötü çıksa dahi ben aldım, pardon hatalıyım dedirtmez. O yüzden şartlarına bakacaklar. En az alan, en az maliyetli olan, en çabuk ikna edilebilecek bir oyuncu üzerinden gidecekler arkadaşlar. Ama dediğim gibi kolay değil. Yani oyuncuyu getiriyorsun sezon başı, dört hafta sonra diyorsun ki git. Yani o da hani yapabilecek bir durum açıkçası e, değil. Şimdi beni sadece düşün, düşündüren şu Pepe transferinde. Şu an milli takımda değil Pepe. Sakatlığı vardı, çıktı demek ki, toparladı. Ama eğer Afrika Kupası'na giderse Fil dişi sahilleri davet edilirse oraya sıkıntı niye yedi hafta yok? Bir ay geç geldi, yedi hafta yok, etti sana üç ay. Bir yılın üç, üç ayı gitti zaten. Otomatikman geriye ne kalır arkadaşlar? sekiz ayın üçü gitti, beş ay kalır. Yani dört beş ay bize top oynayacak. Ama şu an milli takım kadrosunda yok. Yarın bildiğim kadarıyla bir maçları var. Şu an milli takımda değil ama gelir Trabzon'a iyi bir performans sergiler. Trezeguet gibi. O da gidebilir Afrika Kupası'na. Ama gittiği anda bir altı yedi hafta Afrika Kupası'nda yok. Çok ciddi sıkıntı olur. Hani şu an kadro olarak ön planda iyi bir kadro kuruyoruz arkadaşlar. Ama sağ sol iki tane etkili adamı çıkarırsan Afrika Kupası'nda, şimdi hani Visca gittin, gitsin diyenler var ama eğer Afrika Kupası'na giderse milli takıma çağrılırsa sıkıntı. Sağda başka adam yok. Tekliçi koyacaksınız o zaman. O yüzden Visca şu an duruyor. E, solda Orsic sözleşme donar. E, Ocak gibi açılır tahmin ediyorum. İşte o Aralık şey gibi e, siz söyleyin. Afrika Kupası'nın başlayacağı tarihi. Orada da tabii ki belki işte Fontas var, birkaç alternatif var ama yani iki tane silahın giderse biraz tekler Trabzonspor. Onu söyleyeyim sizlere. İnşallah e, dua edelim milli takıma çağrılmasın e, Pepe. Çünkü milli takıma gitti mi yedi hafta yok. Bir haftada geç geldi arkadaşlar. Etti size üç ay. üç ay otomatikman parasını aldığı halde oynamayacak yani. O bizim için biraz handikap bir durum olur e, diyelim. Tabii Trabzonspor'da şunu da hemen belirtelim. sekiz numara için arayışlar, pazarlıklar hala bir kenar forvet içinde. Bakın görüşmeler sürüyor. E, diyorum ya hani kafada ne var yönetimle hocanın onu çok net bilmiyoruz. Ama hala bir kenar forveti isimleri var. Gündeme geliyor. sekiz numara olmayacak gibi görünüyor kontenjandan dolayı. Ama pazarlıklar da açıkçası çok net bir şekilde sürdüğünü e, görebiliyoruz. Bekleyip göreceğiz. Zaten şurada bir haftalık bir sürecimiz kaldı arkadaşlar.
yirmi beğeni on izleyici sağlıyor demiş. Bakın Salih İsa Hoşoğlu yirmi tane like yapıyorsanız on tane izleyici size algoritma gönderiyor diyor. Ben onun hesabını yapmadım gerçi, bilmiyorum ama. E, dondurulma kararı aldılar arkadaşlar. Henüz tabii ki Orsic resmi anlamda açıklanmadı. Çünkü oraya doğru geliyor. Bu muhtemelen on dört on beş Eylül gibi transferin son gününde. Çünkü artık e, T F F'ye bir e, şey göndereceksiniz, liste göndereceksiniz. İşte o listede e, bunu anlatmak lazım. Arkadaşlar biraz önce bahsettim. Seka gelmek istiyor. Daha önce de ilgilenmişti Trabzonspor. Artı Ukraynalı Saperenko var. Yine Trabzonspor'un gündeminde. Basic var Trabzonspor'un gündeminde. Ama e, şunu söyleyeyim. E, oyuncu getirmek problem değil. Bakın daha iyisini de bulabilir Trabzonspor. sekiz numarada daha iyisini de böyle fırsat isim transferi de bulabilir ama önemli olan kontenjanı boşaltabilmek. Şimdi bir oyuncu alacağız diye iki yıllık, üç yıllık kontratı olan bir oyuncuya beş altı milyon euro verip göndermek de çok akıl kârı bir durum değil. İşte o yüzden on bir yapar mısınız demiş Zeynep Bahar. Arkadaşlar on bir yapalım. Hep beraber bir on bir yapalım. Şu anki görüntüde bir on bir yapalım. Uğurcan. Mehmet Eren'i sağ beke koyduk. Stoper mevkinde çok değişken bir yapı var ama ben olsam Hüseyin Denswil giderim. Şu anki görüntüde. Ama e, Ryan Baniye de olacak. Benkovic de olacak orada. Fernandez döndükten sonra Fernandez olacak. Ama şu an en istikrarlı, en iyi kim derseniz bana stoperler içerisinde Baniye de henüz hazır değil. Bakın yani antrenmanını yapmış, e, maça çıkmış, biz hazır aldık ama Trabzonspor için hazır değil. Yani arkadaşlarını tanıma, uyum sorunu aşmak adına konuşuyorum ben. Hüseyin'le Denswil oynatırım orada. Eldekilerin en iyisi. Solda yani Eren var. Olmadı Larsen de olabilir. Orta alana gelecek olursak arkadaşlar Berat ya da Kourbelis olur. Mendy için hocanın üç tane altı numara var. sekiz gelene kadar Mendy'yi sekizde birkaç maç oynatabilir. Ya da altı numarada e, Mendy'yi oynatıp yine Bakasetas üzerinden sekiz gidebilir. Abdülkadir Ömür olabilir. Sağda Pepe, solda Trezeguet, ileride de Onuachu görüntüsü var şu anda. Ama dediğim gibi orta sahada üç tane altı numaran oldu. Onlardan biri sekiz gelene kadar sekizde mu- mutlaka değerlendirecek. O yüzden orada bir farklı seçim yoluna e, gidebilir. Arkadaşlar benden daha çok sahiplenmişsiniz videoyu. Gerçekten teşekkür ediyorum. Ama diyorum ya, Toronto'ya da selamlar. E, burada bir aile olduk. Yani ben birçoğunuzu tanımıyorum. Siz de beni ekrandan görüyorsunuz. E, ama gerçekten çok sağlam bir dostluklar oluştu burada. Sosyal medyadan olsun, buradan olsun. E, sorular soruyorsunuz dilimizin döndüğünce.
Şimdi Safacan için şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, o, o ismi ben de duydum ama henüz yazmadım. Yani dile getirmedim. Onu söyleyeyim sizlere. Van den Beek'ti sanıyorum. E, oyuncu da var gündemde ama şu an sıkıntımız kontenjan. Arka planda kontenjanı boşaltma hamleleri var. Hani şunu söylese Trabzonspor tamam deriz. Biz transferi kapattık. Eğer bu cümle Trabzonspor'un ağzından çıktığı anda tamam deriz ama hala bu ifade kullanılmadığına göre sekiz numara kenar forveti arayışları var. Açık söylüyorum ben size. O yüzden bunu bir an önce ortaya koymamız gerektiğini çok net bir şekilde görüyoruz. Ben sezon başından beri söylüyorum arkadaşlar. Bu kadar hücuma adam almak yerine örnek veriyorum. Tekliç, Fontas. İki tane alacağına bir tane iyisini al bunlardan ama bir tane sekiz numara al. Bu takımın sekiz numarası Bakasetas olur. Bakın olmaz demiyorum. Olur ama böyle olur işte. Bir oyun aklı lazım. Bu insanları dünya yıldızı getiriyorsunuz. Bunları oyun aklı lazım. Yönlendirebilecek, üçüncü bölgede topu, üçüncü bölge topu taşıyacak bir insan lazım. O yüzden acilen bir sekiz numara, bence sekiz numara bu transfer döneminin olmazsa olmazı olmalıydı. Ama enteresan bir hal oldu. Ee, o yüzden e, açık ve net söyleyeyim. E, bu transfer gecikti. Ha bulabilir misiniz? Bulabilirsiniz. Bakın bulamazsınız demiyorum. Ama bulursanız kontenjanı boşaltmanız gerekecek. Aslında bunun planlamasını sezon başında, sezona yeni başlarken yapmak lazımdı. Bir, evet forvet lazım. Bakın iki tane forvet lazımdı. Belki birini Pepe aldı. Bakın çok kanat oyuncusu olduğu gibi görünüyor ama Pepe'nin bazen santrafor olarak da oynayabileceği. Örnek veriyorum. Örnek veriyorum mesela Onuachu ile başladınız. Etkili olamadı. Visca'yı koydunuz sağa. Pepe'yi kaydırabilirsiniz santrafor mevkiine. O yüzden e, orada artık çok alternatifi var Trabzonspor'un. Hani yedek kulübemiz şunu diyorduk. İlk dört haftaya bakın Galatasaray maçı dahil. Tamam bir on bir çıkarıyorduk sahaya. Ama ne yapıyorduk? Eyvah diyorduk ya. Niye eyvah? Bu takım ilk yarıda skor üstünlüğünü sağladı sağladı. Sağlayamadı işimiz yaş diyorduk. Niye? Çünkü yedek kulüben zayıftı. Ama şimdi yedek kulübende bakın üç tane altı numara var. Berat, Kourbelis ki Berat şampiyonlukta oynamış bir isim. Şampiyon olduğumuz sene. Kourbelis, e, Mendy gelmeden önce bu takımın altı numarasıydı. Bakın ikisinin de yedek kulübesine çıkma olasılığı var. Belki biri sekiz oynayabilir. O hocanın takdiri. Ama artık zengin bir yedek kulüben var. Bu takımı yönlendirebilecek bir orkestra şefine ihtiyaç var. İşte o orkestra şefi. Arkadaşlar Pereira bilmiyorum ya çok gündeme geldi ama olmadı. Yani çok ilerlemedi Trabzonspor. Temas kurdu. Beşiktaş'ta ismi anıldı. Boşta olan bir oyuncu dendi. Ee, çok para istiyor dendi ama bir türlü olmadı. Ama ben iddia ediyorum bakın ben iddia ediyorum bir kaliteli bir orta saha, bir sekiz numara gelecek diye tahmin ediyorum. Hani şu bahsettiğimiz Seka, işte Saparenko'dan daha kaliteli, daha tartışmasız. Bakın bunlar kötü demiyorum. Bunlar iyi oyuncular. yirmi dört yaşında bir tanesi, biri yirmi sekiz yaşında. Tabii Seka biraz daha e, şey tecrübeli diyelim size. Dinamo Kiev'deki e, oyuncu Saparenko tabii daha yirmi dört yaşında. Ama daha iyisini, daha tecrübelisini Trabzonspor bulup getirebilir. Bini yapamadık arkadaşlar. dokuz yüz doksan üçte kaldık. Niye? Bundan dolayı. Bini yapalım. Şöyle bir toparlayıp programı nihayete erdirelim. Çünkü milli maçta var. Çok fazla da size alıkoymayalım biz. dokuz yüz doksan olduk. Bir on kişi daha gelirse bini olacağız inşallah. dokuz yüz doksanda kaldık. Şey vardır ya, böyle inatçı bir tablo var ortada. Ee, onu da söyleyelim. Arkadaşlar e, Muhammed sanıyorum Bakasetas'ı sormuş. Arkadaşlar yani oyuncunun kafası karışık. Bakın kafası cidden karışık. E, Beşiktaş maçı oynansın. Çok sağlam bir bilgiye sahibim ama Beşiktaş maçından dolayı konuşmuyorum. Beşiktaş maçından sonra detayları sizle paylaşacağım. Aklını mı çeldiler? Başka bir yere mi gidecek? Ama bunun usulü bu değil arkadaşlar. Bakın herkesin nasıl bekliyoruz? Samimi olmaya bekliyoruz. Ben Trabzonspor'dan ayrılmak istiyorum. Güzel, ayrılabilirsin. Ama o zaman da diyeceksin ki arkadaşım senin serbest kalma madden şu, bunu getir. Olmuyor mu? Sana şu kadar bir bonservis bedeli koyduk. Getir git. Sen de mutlu git, biz de mutlu gidelim ve iyi ayrılalım. Siopis gibi yapma. Herkes ayrılmak isteyebilir arkadaşlar. Bu herkesin hakkı. Burada bir problem yok. Ama biraz samimiyet olsun. Şeyde Bakasetas'ta durum bu arkadaşlar. E, o yüzden e, yapamadık. dokuz yüz altmışlara düşüyoruz. Yavaş yavaş geliyoruz. Biz videoyu arkadaşlar sonlandıralım. Çok da uzun olmasın. Sonra çünkü yayına girecek. Çok teşekkür ediyorum. E, bizi bu saate kadar izlediğiniz için. Bir kez daha şöyle kısa toparlayalım. E, Pepe Fransa'ya dönüyor. Oyuncu pazar günü ailesiyle vedalaşıp eşyalarını alıp Trabzon'a gelecek. Onuachu için bugün e, oyuncu için alınacak olan vize yetişmediği için yarına kaldı. Yarın oyuncu muhtemelen saatini de gün içerisinde sizlere veririz, öğrenirsek. Gelecek, sağlık kontrolüydü, imza atacak. Ardından da bakalım o tekrar gitmesi gerekecek mi? İnşallah gerekmez çünkü artık antrenmana çıkıp kaynaşmaları gerekiyor takımın. E, ondan sonra da arkadaşlar sekiz numaraya odaklanacağız. Ha, ayrılanlar olabilir. Şimdi biz tabii Başakşehir'deki hareketliliği de bekliyoruz. Hoca değişimi bir yaşansın.
O yaşandıktan sonra da oradaki bir hareketlilik olacaktır. Bir takas olur, Visca geri dönmek isteyebilir. Bir türlü bir tür pazarlık içerisine Trabzonspor girebilir. Onu da en azından hep birlikte göreceğiz. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Burada canlı yayınımızı noktalayalım. Gidin milli maçı izleyin, inşallah kazanırız. Ermenistan'la oynayacağız. Ondan sonra rahat bir uyku çekin. Biraz dinlenin çünkü yarın yine aynı zindelikle Onuachu'nun peşine gideceğiz artık. Onuachu'nun gelişi, kaçta geliyor, nasıl geliyor, başka şeyler var mı? Onların araştırması içerisine gireceğiz. Ee, siz de kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Allah hepinize sağlık, sıhhat ve mutluluk versin diyelim. Bir sonraki canlı yayında, bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın, iyi akşamlar.